Bitiyor. Biraz sabrınızı zorladım ama hadisi de bitirelim inşallah. Dolayısıyla bir 10 sayfa falan bir hadisi okumuş olduk aşağı yukarı iki derste. Kâle Kâbun kunna hullifna ey ve selâsetu an emri ulaikellezine kıbele minhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hîne halefu lehu ve bâyâhum ve estağfara lehum. Biz üç kişiydik. Bu peygambere gelip efendim geri kaldıktan sonra Allah tarafından tövbesi kabul edilen, yine peygamberin o mazeretleri gelip peygambere beyat ederek mazeret beyan edenlere peygamberin tövbe ettiği ve estağfara lehum kişiler arasında üç kişiydik. Ve erce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emerna hatta kadallahu teala fihi bizalike ve ale selaseti ellezine hullifu. Yani bu ayet-i kerimen gelmesinde umuyordum ben diyor. Bu şekilde Allah'ın hükmü vermesini. Ve leyse ellezi zükera mimma hullifna. Bizim hakkımızda ayette hullifna, hullifa diye mi geçti orada? Efendim 117'de 118. Vale selaseti ellezine hullifu. Geri kalanlar olarak hullifna, tahallefuna, bizim bu geri kalış diye orada ifademiz anil gazvi zükira mimma hullifna tahallufuna anil gazvi. Buradaki bizim geri kalışımızı gazveden geri kalışımız olarak zikredenler var, zikrediliyor. Ve innema huve tahlifu, halbuki buradaki tahlif, geri kalma, iyyana bizim ve ircahu emrana, burada efendim dönüşümüz ve bu ayetin gelmesi ammen halefe lehu ve a'tezara ileyhi fekabile minhu. Yani peygambere yemin edip mazeret beyan edenlerden geri kalışımızdır. Münafıklar gibi biz hemen acele edip yemin edip peygamber de bizim için istiğfar etmedi. Biz geri kaldık. 50 gün bekledik. Bunu kastediyor hullifa da valellezine hullifu'dan kasıt budur diye söylüyor. Müttefakun aleyh. Buhari'de ve Müslim'de var. Bir iki cümle ziyadeleri de ravi hadisin sonunda şu ilavede var demiş.
Harace fi gazveti Tebuk yevmel hamis ve kana yuhibbu en yahruce yevmel hamis. Peygamber Perşembe günü bu sefere çıkmıştı. Perşembe günleri sefere çıkmayı hoş görürdü, güzel görürdü diyor. Buradan bir çıkarım sünnet olabilir veya müstahap olabilir. Yine ve kâne lâ yakdemu min seferin illa neharan. Seferden dönerken Medine'ye mutlaka gündüz girerdi. Fidduha, kuşluk vakti. Feyza kadime, geldiği zaman bede bil mescid fesalla fi, mescide gelir. Orada namaz kılar, rekateni iki rekat, sümme celese fi, orada oturur. Tebrikleri vesaire kabul eder, hoş geldin diye görüşürdü. Zülhuleyfe'de genellikle konaklar, geceyi orada geçirir. Ondan sonra aile, çoluk çocuk gece yarısı bir sürü 20 bin, 30 bin kişi şehre girerse uykusuz kalır, dağılır diye bir edep de öğretiyor Peygamber Efendimiz orada. Gündüz gelin diye bize de talebeliğimizde söylerlerdi. Gece evinize gitmeyin, anneyi babayı üzmeyin, biletinizi ona göre alın. Efendim, sabah gidin, yani gündüz vakti buraya ulaşacak şekilde gidin ki onlar da telaş etmesinler.
Sabah gidin.
Veya evli olabilirsin, kendi evine gidersin. Evi dağınık bulmazsın. Uykuludur, mahmurdur, efendim seni hoş karşılayamaz, ilgilenmedi diye gönül koyarsın vesaire. Bütün bu edepleri de Tevbe suresinden öğrenmiş oluyoruz. Çok güzel konular var. Bu okuduğumuz hadisten yanılmıyorsam 100'ü aşkın hüküm çıkabilir demişler. Bu Tebük gazvesinde sadece bir hikaye anlatılmıyor. Edebe dair, cihada dair, söze dair, sıdka, doğruluğa dair birkaç cümlede onunla ilgili söyleyeyim. Hadisten öğrendiklerimiz şurada sıralamış şerh yapan hocalarımız. Bir, Müslüman doğru sözlü olmalı. İki, samimi bir mümin günah işlediği zaman üzülmeli, pişman olmalı. Hadisten görüyoruz Kâb bin Malik ne kadar üzülüyor. Hatayı kime karşı yapmışsa onun gönlünü almaya ve kendisini bağışlatmaya çalışmalı. Bu görevi yapamadığı zaman kendisini hesaba çekmeli. Allah ve Resulüne herkesten çok itaat etmeli. Allah yolunda savaşa çağrıldığı zaman durumu ne olursa olsun savaşa katılmaya gayret etmeli. Ashab-ı kiram peygambere karşı ne kadar açık sözlüler. Gerçeği söylemekten kaçınmıyorlar. İnsanların iç yüzlerini Allah'a bırakmalı. Hemen hüküm vermemeli. Bak 50 gün peygamber bile bekledi.
Bir idareci açıkça günah işlemekten çekinmeyen Müslümanları yola getirmek düşüncesiyle diğer Müslümanların onlarla olan davranışlarını sınırlayabilir. Yani bir terbiye ambargosu uygulayabilir. Allah Resulü'nün ashabına şefkati, aslında ambargo uyguluyor ama çok da üzülüyor peygamber. Bir taraftan adam başını çevirince ona bakıyor hali ne oldu diye. Bir kimsenin münafık veya kafir olduğu anlaşılırsa mümin bir kadın hayatını öyle biriyle devam ettirmemelidir. Yani 10 günde ayrılsın bakalım. Bu da bir şey. Oradan bir ölçü çıkarmış herhalde. Birini mutlu edecek bir haber duyunca ona müjde vermek, sevinciyle paylaşmak İslam bir adettir. Faziletli bir kimse için ayağa kalkmak olabilir. Talha bin Ubeydullah Kâb bin Malik için ayağa kalkıp onu selamladı. Diğerleri kalkmadı ama bir nimete kavuşan veya bir sıkıntıdan kurtulan sadaka vermelidir. Malımı bağışladım dedi. Hani onun için diyoruz ya işte sadaka, kurban kesiyoruz.
Kurban kesiyoruz.
<laughs> İHAM içinde bugün iki kurban kestik. Allah kabul etsin. Doğruluk ve doğru sözlülük insanı hem dünyada hem de ahirette kurtarır. Allah-u Teala'nın bir lütfuna eren kimse buna çok sevindiğini belli etmeli ve bu nimetinden dolayı Cenab-ı Hakk'a şükretmelidir. İnsanın sevinmesi gereken yerde ya da Allah'ın nimet verdiği yerde hiçbir şey yok gibi davranmak da bu da riyadır, başka bir tarzdır. Cenab-ı Hak okuduklarımızı tesirli eylesin, tatbik eylemeye bizleri muvaffak eylesin.
Amin. Amin.
Doğruluğun, sıdkın ne kadar önemli olduğunu gördük. Herhalde dünyada en büyük sermaye Allah katında da öyle. Doğruluktur. İnsan doğru söyleye söyleye sıddıklardan yazılır. Yalan söyleye söyleye de kezzaplardan yazılır. Bugün Müslümanların başına gelen en büyük sıkıntıların başında herhalde yalana alışmak var. Bu yalanı evimize, ailemize, sokağımıza, iş yerimize, vakfımıza, derneğimize neyse asla sokmamak lazım. Doğru söylersin, bir anda yüzün kızarır, utanırsın, sıkılırsın ama hem Allah yardım eder hem insanlar sana güvenir. Yalanın üzerine bir daha katacağım, onu örtmek için bir şey daha söyleyeceğim. Dolambaçlı yollara girerse insan ömrü boyunca yalan söylemesi gerekir. Yani her gün ölmeye ne gerek var? Hayatı zehir ediyoruz kendi kendimize, yalan söyleyeceğiz. Ben buyum, böyle yaptım, bunun için yaptım. Dosdoğru. Cezası varsa da katlanacaksın. Yanlış yapıyorsan bedelini de ödemeye razı olacaksın. Demek ki yanlış yapmak kudretin, gücün var. O zaman bedelini ödemeye de razı olmak lazım. Allah şaşırtmasın.
Amin.
İmanımızı güçlü eylesin. İslam alemine güç ver, kuvvet versin Rabbim. Halep'teki kardeşlerimize.
Dünyanın dört bir tarafında şu anda bombalar altında, evsiz, barksız, yola düşmüş, çoluğuyla çocuğuyla sığınak arayan o kardeşlerimize yardım etme yolunu bize de açsın inşallah. Bu konuda da yardım edelim. Yarın öğleden sonra, cumadan sonra da Şehitler Tepesi'nde topluca herhalde bir dualar vesaire yapılacak, tebliğler yapılacak. Oraya imkan olanlar da gitsinler diye duyurmamız isteniyor. Onu da duyurmuş olalım. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. El Fatiha.
Hocam.